Merhabalar. Radianced Okul'da temel seviye regresyon eğitimini tamamlamış olan öğrencilerimle ileri seviye eğitimlere devam ediyoruz. Bu hafta sonu ileri seviye eğitimlerden en çarpıcı ve sıra dışı olan Dünya Dışı Deneyimler başlıklı eğitimi tamamladık. Kendisini sadece insanlık deneyimi ile sınırlamış olanlar için bu deneyim oldukça şaşırtıcı ve garip gelebiliyor. Eğitimi tamamlarken öğrencilerim kişisel deneyimlerini ve içgörülerini paylaştılar. Bu eğitimin dönüştürücü etkisini ve kişisel gelişimlerine olan katkısını vurguladılar ve bu eğitimi çok öğretici ve ufuk açıcı olarak tanımladılar. Ayrıca seanslar sırasında kendilerini derinden etkileyen, egodan çıkmaya vesile olan ve insan doğası ve evrensel bağlantılar hakkında derin düşünmelerini sağlayan yanlarını fark ettiklerini belirttiler. Bu deneyimler aracılığıyla daha bütünsel bir anlayış geliştirdiler. Katılan tüm öğrencilerime teşekkür ediyorum. Hepsine bütünsel şifa olsun.